Hepinizin bana katılmasını istiyorum.
Ama nasıl yaptı?
Hadi devam edin. Oğlan seni sık arasın.
Her şeyimi kedilerime bırakacağım.
Burada önceden vardınız.
Daha hiçbirini bırakmam.
Hadi ama.
Okurum düşüncenizi. İsminiz evet Mabel mı?
Nasıl yaptı bunu ya?
Hoş geldiniz telepati çadırına. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Ah, ah, aman tanrım. Teşekkür ederim. Gerçek mucize sizsiniz.
Oo, evet.
Vay be, bu çocuk Stan'den bile sahtekar. Amcamın kıskanması normal.
Aa, hadi canım, bence gayet güzel dans etti. Saçlarını gördün mü? Aynı Elvis Müren gibi.
Sen de amma kolay etkileniyorsun.
Hadi oradan be.
<laughs>
<laughs> Bana baksana Deeper. Suratımın tamamını alladım pulladım. Göz kırp. Ay.
Onlar kalıcı mı?
Şimdi tabii geliştirilmesi gerekiyor.
Biri kapıya baksın.
Geliyorum.
Nasılsınız?
Küçük Gideon sensin.
<laughs> Evet, şarkım akılda kalıcıdır. Şey, resmi olarak tanışmadık ama dünkü gösteriden sonra gülüşünüzü aklımdan çıkaramadım, biliyor musunuz?
Yani şunu mu diyorsun?
Oh, ne kadar da güzel. Sizi seyircilerin arasında görünce kendime dedim ki işte tam benim kafadan. Hayattaki parlak şeylere değer veren biri gibi.
Evet, aynen öyleyim ben. <laughs> Ay. <laughs>
Ah, büyüleyici. Müthiş büyüleyici.
Kim gelmiş Mabel?
Kimse değil harika amca.
Tedbirli olduğun için sağ ol. Stan beni pek sevmiyor. Onun gibi ekşi bir limon, senin gibi tatlı bir şeftaliyle nasıl akraba olur?
Gideon.
Hadi biraz buradan uzaklaşalım ve biraz daha sohbet edelim. Soyunma odamda olabilir örneğin.
Aa, bugün ne giysem mi?
<laughs> Hoşuna giden bir şey var mı? Benim var.
<laughs> Ne? Merhaba Deeper, neler oluyor?
Hey, nerelerdeydin sen? Ve bu tırnakların olayı ne böyle? Wolverine'e benzemişsin.
Değil mi, değil mi? Vah! Yeni arkadaşım Gideon'la takılıyorum. Çok beyefendi bir çocuk.
Mabel, ben saçı kafasından büyük kimseye güvenmem.
Ya öyle söyleme. Sen benimle hiç kızsal şeyler yapmak istemiyorsun. Sen ve Sus hep erkeklere göre şeyler yapıyorsunuz bir kere.
Nasıl yani?
Kanka, mikrodalgada sosisleri patlatmaya hazır mısın?
Herhalde. <laughs> Her seferinde bir tane.
Oo, fabrikanızın manzarası da bayağı güzelmiş. İyi ki şunları getirmişiz. Opera dürbünleri.
Opera dürbünleri.
<laughs> Aa.
Ah.
Mabel, buraya çıkıp bütün o küçük insanlara baktığımda kendimi bir kral gibi hissediyorum. Ve galiba sen de kraliçem oluyorsun.
Ne? <laughs> Bana ne kadar kibar davranıyorsun. Ay çok alemsin.
Öyleyimdir şekerim. Çünkü içimden gelerek söylüyorum.
Nasıl yani?
Mabel, daha önce kimseye bu kadar yakın hissetmemiştim. Ama çok, çok yakın.
Şey bak Gideon, ben senden çok hoşlanıyorum ama sadece arkadaş olsak.
En azından bana bir şans ver Mabel. Benimle çıkma onurunu bana bahşeder misin?
Oyun mu oynayacağız?
Aa.
Alışverişe mi gideceğiz?
Aa. Sadece basit bir randevu. Şanslı rozetimin üzerine söz veriyorum.
Ha.